Bazen C R M kullanan çalışanlarınız için özel ekranlar yapmak yeterli olmayabilir. Özellikle birden fazla ürünün veya ürün seçeneğinin bir araya geldiği süreçler göz önüne alındığında C R M kullanan çalışanlarınız çok fazla alanla karşılaşıp kafa karışıklığı yaşayabilir, hata yapabilir ve bu durum genel bir verimsizliğe yol açabilir. C R M üzerindeki koşullara bağlı alanları kullanarak alanlar üzerinde belirli seçenekler seçildiğinde farklı alanların gözükmesini sağlayabilirsiniz. Bir sigorta firması için hazırlanan bir koşul kuralına göz atalım. Sigortalanacak varlık bir araç ise plaka, telefon numarası, adres ve seri numarası alanları görüntülenebiliyor. Eğer sigortalanacak varlık bir gayrimenkul veya kişi ise farklı alanlar gösterilebiliyor. Bu kuralları kendi sektörünüze ve süreçlerinize göre oldukça basit bir şekilde herhangi bir kodlama yapmadan yazabilirsiniz.